Nereye gittiklerini söylemeyecek misin?
Nereye gittiklerini bilmiyorum.
Sonra da bana sorsaydın söylerdim diyorsun.
Yine de bu senin bizi takip etmeni haklı çıkarmaz Fatma.
Neden bu kadar rahatsız olduğunu anlamıyorum ben. O adamla seni izlediğim için mi? Neydi adı? Mehmet. O çölde bulduğun adam değil mi?
Fatma sana kırgınım. Şu anda konuşmasak daha hayırlı olur.
Ben gidiyorum. Babam çıldırmıştır.
Hiçbir yere gidemezsin. Daha değil.
Esir olmadığımı söylemiştiniz.
Değilsin. Lakin
O istemiyor değil mi? Üsküplü. Kim o adam? Niye bu kadar saygı duyuyorsunuz ona karşı?
vakti gelince öğrenirsin.
Yalnız senden bu kadar ketumluk beklemezdim. Gözümün önünde yarasını sardınız. Sen ve ninen hiçbir şey söylemediniz bana. Burası çok değişmiş. Herkes casus gibi.
Çöl değişmedi Fatma. Çöl hala sırlarla dolu. Lakin sen çok değişmişsin. Önceden bu kadar meraklı değildin.
Çünkü ben gazeteciyim. Benim işim soru sormak, bilgi edinmek.
Senin edinmek istediklerin bilgi değildir, gıybettir.
Gelenler var. Çabuk içeri dönün Zeynep bacı. Bunlar bedeviler. Çabuk içeri girin.
Bana da silah ver.
Hayır Fatma, sen içeri gir.
Ver dedim.
Fatma!
Bırakın beni! Bırakın! Bırak! Zeynep!
Fatma!
Zeynep! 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 Fatma!
Adamlarımı öldürdünüz.
Sen beni bırak da sana neler yapıyorum gör.
Dokunma ona, soysuz!
Çok cevval bir hatunsun. Çölün ortasında kimsesiz bekleyen iki güzel kadın. Bugün çok bereketli geçti ha.
Bize bir şey yaparsan sülaleni yok ederiz.
Yap da görelim.
Ben yapmayacağım ki. Babam yapacak.
Baban kim senin?
Şerif Neccar.
Bağışlayın bizi, bilmiyorduk.
O vakit öğren.
Adamların da al, defol git buradan.
Bağışlayın, gidiyoruz. Haydi çabuk olun.
Soysuzlar. Soysuzlar.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Böyle dövüşmeyi kimden öğrendin?
Ninemden. Sen de öğrensen iyi edersin. Çöl eskisinden daha tehlikeli artık.
Olur. Belki sen bana öğretirsin. Hadi gel.
Hatun, kim bunlar?
Şimdi anlarız efendim.
Neccar Hazretleri, ne olur bağışlayın bizi. Sizin kızınız olduğunu bilsek asla böyle bir şey yapmazdık.
Ne diyorsun sen? Kızımı nereden tanıyorsun?
Yemin ederim kızınız olduğunu sonradan söyledi. Ne ona ne de yanındakine dokunmadık. İnanın efendim.
Sen benim kızımı mı kaçırdın ha? Söyle köpek! Nerede şimdi kızım? Kalk, kalk! Kalk. Nerede şimdi ha?
Vallahi biz kaçırmadık. Çölde karşılaştık efendim. Biz de size haber etmeye geliyorduk.
Nerede? Söyle nerede?
Çölde çadırdaydı efendim.
Düşün önümüze. Hadi! Hemen! Heh, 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 heh.